Ve arkadaşlar, bugün sizler Marvel film ve dizilerini tavsiye edeceğim. Gelecek filmlerini söyleyeceğim. İlk başta nasılsınız? Bugününüz nasıl? Yorumlara şöyle bir şeyler yazın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve başlayalım. İlk olarak birinci sırada Doctor Strange iki. Sam Raimi'nin yeni filmiydi. Korku filmi olacağı belli edildi. Thor Love and Thunder, Thor Aşk Gürültüsü, Thor ve Aşk Gürültüsü filmi dört Temmuz'da vizyona gelecek ve Thor'u Christian Bale, Christian Bale'nin başrolüydü. Thor filmi öyle olacak. Üçüncü de Des The Marvels, Marvels filmi olacak. iki bin yirmi üç yılında vizyona gireceği biliniyordu. Ve Galaksinin Koruyucuları üç, James Gunn'ın yeni filmi, o da iki bin yirmi üçte girecek. Fantastic Dörtlüler iki bin yirmi iki, She-Hulk iki bin yirmi iki yaz aylarında gireceği biliniyordu. Secret Invasion, Skrull'larla ilgili şeyler ve Nick Fury'nin başrolleri de oynadığı bir film. Armor Wars. Armor Wars, Star Wars yanlış dedim. Armor Wars, Iron Man'in robotlarını çalacaklar ve Iron Man'in dostu yardım edecek var belki. Iron Man Groot, Groot'la ilgili mini dizi çekecek. Ve görüşürüz. İyi akşamlar.